Bu tür peri masalı saçmalıklarına inanmadığını sanıyordum.
3000 yıldır hayatta olan ve yürüyüp konuşan bir mumya ile karşılaşmak insanın fikir değiştirmesine neden olabiliyor.
Öyleyse artık unut. Kapıdan çıkıyoruz, aşağı iniyoruz ve gidiyoruz.
Ah, hayır, gitmiyoruz.
Ha evet, gidiyoruz.
Hayır, gitmiyoruz. Biz uyandırdık, şimdi durdurmamız gerekiyor.
Biz mi? Ne bizi? O kitabı biz okumadık. Sana o şeyle oynamamanı söylemiştim. O kitabı okuma dedim sana.
Evet, ben. Doğru, onu ben uyandırdım ve ben durduracağım.
Ha öyle mi? Nasıl? Adamı duydun. Ölümlü silahları o şeyi öldüremiyor.
Ah, öyleyse bizim de ölümsüz silahı bulmamız gerekecek.
Bak yine biz dedin ama bak...
Bak, biraz beni dinler misin? Bir şeyler yapmak zorundayız. Bu yaratık tam olarak dirildiğinde o lanet bütün dünya yok olana kadar yayılacak.
Öyle mi? Peki bu benim sorunum mu?
Evet, bu herkesin sorunu.
Evelyn, hayatımı kurtardığın için sana minnettarım ama sadece seni götürür ve geri getiririm. Bunu da yaptım zaten. İş bitti, hikaye bitti. Kontratımız sona erdi artık.
Senin için sadece bir kontrat mıydım?
Bak ister şimdi benimle gelirsin ya da istersen kalır dünyayı kurtarmayı denersin. Hangisi olacak? Hadi seç bakalım.
Kalıyorum.
Güzel.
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 Güzel.